Herkese merhaba arkadaşlar. Be Software channel'dasınız. <laughs> Umarım doğru telaffuz ettim kendi kanalımı. Komiklikten sonra bugün karşınızda bir filmleyim. Aslında bu izlemek istiyordum. Şimdi tamam, şimdi izleyebildim diyeyim. Aslında filmden yeni çıktım sayılmaz ama video yeni oturdum diyeyim. Şöyle genel olarak başlıklar ve puanlamalar hazırladım. Enteresan bir film. Napolyon. Yani şöyle diyebilir miyiz, hani yazın biliyorsunuz bir Oppenheimer filmi vardı. İşte Napolyon gelecek, işte bir şey olacak falan. Ya Oppenheimer'la çok kıyaslamayalım filmi. Birkaç açıdan bir yanlış olabilir. Bir zamanlar farklı gerçekten. Hani 1900'lerle öbürü yaklaşık 1800'ler. Zaman farklı. Zaman farklı olduğu için hani kostüm olsun, <laughs> savaş aletleri olsun, ciddi anlamda farklılıklar içeriyor. O yüzden hani Oppenheimer mı daha iyi, Napolyon mu? Ya bu tartışmaya girmeyelim. Ve normal olarak yorumlamalarımıza devam edelim. Şunu bilmiyorum, araştırmadım. Hani filmin Napolyon'un gerçek hayatını tam anlamıyla yansıtıyor mu? Bu sorunun cevabını bilmiyorum. Hani araştırmadım Napolyon hayatını. <laughs> Filmin bana aktardığı kadarını genel olarak biliyorum. Belki bazı duyumlar almış olabilirim ama genel olarak filmin ne anlattıysa o çerçevede yorumlayabilirim diyebilirim. Şimdi ne diyelim? Film Napolyon'un karizması, işte itibarı, ünü, gücü. Ya bunu net bir şekilde hissettiriyor ve Joaquin Phoenix diye yanılmıyorsam baş aktör. Adam zaten Joker filminden de biliyoruz. Bayağı yani çok iyi, ben çok iyi oynadığını düşünüyorum açıkçası. Belli başlı sahnelerde pek tabii Napolyon'un bu demeyeyim Napolyon'un belki kurguna ötürü belki diyebilirler bazı bir şeyler. Ama ben genel olarak cidden hani Napolyon'un karizmasını, gücünü, ününü, işte itibarını net bir şekilde bize hissettirdiğini düşünüyorum. Hani bu zaten hani filmi öne çıkaran noktalardan biri. Şöyle demişim, belki şöyle diyebiliriz. Napolyon'un sansasyonel ilişkisi. Bu eşiyle bunu filmde ya şöyle çok filmin konusunu, özetini böyle spoiler şeklinde vermek istemiyorum. Ama şöyle diyeyim, ilişki durumu var Napolyon'un. O noktası ne kadar doğru gerçekte, ne kadar yanlış bilmiyorum. Ama Genel olarak böyle diyebilirim. Genel olarak. He, bir kendinden emin tavrı yazmışım buraya. Gerçekten hani adam ya da Joaquin gerçekten bir şeyi karar veriyor. İşte kazanacağına diyeyim. Genel olarak diyeyim <laughs> ya da o işte o gücü, hani o elinde bulunduğu gücü, adam kendinden emin tavrı yani net bir şekilde savaşlarda belki ilk savaşta biraz bence o sahnede güzel, o sahnelerde fena değildi hani ilk büyük savaş diyeyim. Yani onu büyük savaş olarak alır mıyız? Yani diğer bir savaş alınca o kadar büyük olmayabilir diğer savaş kadar ama orada belki kendinden emin tavrı olmayabilir. Orada bir kendinin içinde bulunduğu durum vardı. Öbüründe mesela benim bahsettiğim çok spoiler olmaz. Bir Rusya tarafı diyeyim. O taraflarda hani kendinden emin tavrı diyeyim. Yani net bir şekilde en azından orada diyeyim görüyoruz. En azından ben öyle düşünüyorum. Orada hissettim o net tavrını. Ha bir de ya bu şey oluyor, spoiler olabilir ya bu. Bundan sonraki bu tam bunu demeyelim. Şey onu geçip savaş sahnelerine gelelim. Savaş sahneleri ben beğendim açıkçası. Daha iyi olabilir miydi? Olabilirdi. Ama beğendim yani savaş sahneleri açısından bir eksiklik pek yoktu. Hani ya şu ne bileyim yani topların atılması, süngülerin çekilmesi mi diyeyim. Hani o açıdan işte askeri düzen bence gayet hoştu diyeyim. Yani o açıdan bir eksiklik ve pek yoktu. Şimdi puanlamalara geçersek. Şimdi ilk olarak müzikle başlamak istiyorum. Müziğe soru işareti verdim. Yani Oppenheimer filminde ne bileyim işte yanlışım Can You Hear Music miydi, Voice muydu, Sound muydu? Ya müzik var mesela enfes hani müthiş. Tamam mı? Ya akılda kalıcı. Ama bu ya da bazı müzik diğer müzikler de Oppenheimer'da mesela kalıcı olabilir. Ama bu açıdan kıyaslayabiliriz. Çünkü bu filmde gerçekten benim aklımda kalan bir müzik yok. Açık diyeyim. Yok yani. Böyle bir net bu filmin müziği diyeceğim bir müzik yok. Onun dışında kostümlere 9.5-10. Şöyle mi? 9.5-10 kostümler.
Ya kostümleri beğendim. Belki ya 10 diyebiliriz ama bazı etmenler olabilir. 9,5 diyebiliriz belki ama 10 da diyebiliriz yani. Şimdi senaryo. Senaryoda çok kararsız kaldım. Hani 6 versem şey mi olur dedim. Az mı olur diye düşünmüş olabilirim. 6,5 mu? En sonunda 7'ye karar verdim senaryoya. Yani belki sıkılabilirsiniz filmden. İhtimal var. Hani çünkü ben savaş filmlerini severim. Sevdiğim için bana şey gelmiş olabilir ama bu biraz senaryoda, yoksa hani senaryoya daha fazla puan da verebilirdim belki. Ama ya olabildiğince şey belki 6 da verebilirdim. Yani 8 olmayabilirdi de yani 6 da verebilir miydim? Emin olamadım ya ama senaryoyu pek onaylayamadım. Neden onaylayamadım? Bak burada Oppenheimer'la da yine kıyaslayabiliriz şu açıdan. Yani Oppenheimer'da mesela o da bir hani tarih diyebiliriz. Hani adam güzelce bir harmanlamış hani siyah beyaz sahneler, normal sahne ya da renkli sahne diyeyim. Hani şeyler adını sen koy. Oppenheimer onu düzgün yapmış. Oppenheimer daha uzundu belki. Ama bu da yaklaşık 2,5 saat falan bu filmde. Hani bu filmde kısa değil öyle. Yani 1,5 saatlik bir film değil. Ama tabii süresini çok eleştirmeyeceğim. Çünkü bazı olayları anlatmak için uzun olması gerekebiliyor. Ve bir diğer puanlamam da oyunculuğa. Oyunculuk 9,5-10. Açıkçası yani belki olumsuz yorum yapabileceğiniz bir oyunculuk vardır ama ben pek görmedim yani olumsuz bir oyunculuğu. O yüzden de hani belki olabilir dersek 9,5 diyebiliriz ama yani beğendiğim için oyunculuğu 10 dedim. Yani genel olarak bir film puanlaması vermeyeyim de böyle ayrı ayrı puanlamalar şeklinde yapayım dedim. Yani sizin de fikirleriniz değişebilir. Müzik konusunda mesela kaç puan vereceksiniz? Gerçekten hani o size kalmış. <laughs> Diğerleri değişebilir de müziği tamamen size bırakıyorum. Hani müzik konusunda. Çünkü gerçekten aklımda kalan herhangi bir şey yok. Ha, müzik olmadığı için bu konuda net bir eleştiri yapabilirim. Onun dışında genel olarak böyle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.